İçmişsin oğlum yine bir dünya. Ama kafam bir dünya değil. Onu ne yapacağız? Karınla ne oldu? Arayı düzeltebildiniz mi? Gündüz solup akşam açanlara yaşasın geceler. Sonra grande finale. Oh baby, baby. Sen ne yapıyorsun? Sen beni hiçbir zaman yakalayamayacaksın savcı. Never ever. <laughs> Ben biraz detaycıyımdır da. Allah aşkına zaten gına geldi savaşlıktan. Herkes ölmüş ya. Ne var yavrum, katil değil miyim ben? Cinsiyet değiştirecek galiba. İlk ne zaman benden şüphelendin? Anlatsana, biraz heyecanlı oluyor. Başlarım sifonunuza da siyonuza da ha.
Zannediyorsun kendini pis herif.